Ha, bulaşıcı hastalık çıktığı zaman henüz bir bilimsel olarak bulaşma fikri yok. Fakat insanlar deneme yanılma metoduyla şunu fark ediyorlar ki e, hasta insanlarla yakınlaştıkları zaman hastalanıyor insanlar. Bunu fark ediyorlar. O zaman ne yapmak lazım? Bu hasta insanlardan uzak durmak lazım. E, çünkü bu hastalık geldiği zaman ülkede bütün e, hayat duruyor, ticari hayat duruyor. Tarlalar ekilip biçilemiyor, ticaret yapılamıyor. Her şey kapalı, dükkanlar kapalı, her şey kapalı. Sadece ölüm hüküm sürüyor şehirlerde. İnsanlar hastalanıyor, ölüler gömülüyor, e, yapılacak hiçbir şey yok. E, onun için diyorlar ki, e, bunu ilk önce İtalyanlar e, fark ediyor. Biz diyorlar hastalık çıkan, hastalık olan yerlerden gelen tüccarları, gelenleri ülkemize sokmayalım. kırk gün bunları bekletelim. kırk gün içinde hasta olan hastalansın, ölen ölsün, hasta olmayanları da alalım. Karantina sözcüğü de İtalyanca kırk demek, zaten oradan geliyor. Ve böylece ilk karantina uygulaması başlıyor. Bu kara veba zamanında başlıyor. Kara vebanın hüküm sürdüğü Orta Çağ'da başlıyor. Ondan sonra bütün ülkeler bunu benimsiyorlar ve bir karantina sistemi kuruluyor bütün dünyada. Karantina sistemi kuruluyor ve herkes deniz yollarıyla özellikle yapılan ticaretlerde deniz yollarından gelen gemiler, bütün araçlar çıktıkları yerden temiz bir limandan çıktığına dair bir belge almak zorunda. Patenta deniyor buna. O belgesini gittiği limanda ilgililer limana yanaşırken duruyor. E, ilgililer sandalla geliyorlar, patentasına bakıyorlar. Temiz ise eğer limana mallarını indirmesine ya da yolcularına çıkarmasına izin veriyorlar ancak o zaman.